Dua et de bir yerine bir şey olmamış olsun, değil mi?
Gel bebeğim. Yok bir şey. Yok bir şey olmamış. Bir şey olmamış.
Seni sonra arayabilir miyim?
Arama Ural. Bir gün bu kadar yıl sonra birden artık benimle yaşamak için evime geliyorsun. Ertesi sabah karın seni apar topar götürüyor. Ve sonra bir hafta boyunca bir kere bile aramıyorsun. Ben bu ilişkiyi bitiriyorum. Sana onu haber vermek için aradım.
Birazdan sana geleceğim, konuşuruz. Seni rahatsız etmesini istemediğim için uzak durdum. Sana anlatacağım.
Politikacı birisinin karısı olmak istemiyorum.
Sen bilirsin. Seni zorlayamam. İyice düşün taşın.
Neyi düşüneceğim Baran ya?
Ben politikaya gireceğime göre karım olarak kalıp kalmayacağını.
Sen bu yüzüğü niye kabul ettin Havin?
Başka türlü olacak sanıyordum.
Baran beni görür görmez peşimden gelecek. Her şeyi bırakıp bana sarılacak. Bana yapılan her şeyin intikamını alacak. Cemal'in kolundan çekip beni alacak.
Bu onaylamadığın davranışları Havin'e yaptıklarıyla ilgili olabilir mi baba?
Hayatımı sizin çıkardığınız sorunları temizleyerek geçirdim. İkinizin de canı cehenneme. Sen zahmet etme Ural, ben gidiyorum. Sen de Barancım, o sokak kadınıyla istediğini yapabilirsin. En iyi arkadaşın, baban, sen aranızda halledersiniz artık.
Ben sana bu evden dışarı çıkmayacaksın demedim mi? Sen yaptın bunu böyle. Kursa gidiyor, kursa gidiyor. Al sana kurs.
Sanki benim lafımı dinleyen var. Baba olup terbiye etseydim.
Yüzüme vurma baba. Kurs, kursa. Al sana.
Yap, yapma! Toparla şunları Muko. Getir arkamdan. Hadi.
Sakın Muko, sakın bir şey elleme, sakın. Ay, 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 bırak beni.
Gerekirse babam gider evden. Sen eve dönüyorsun.
Bırak oğlum.
Sana bir fiske vuran olursa katil olurum. Çıkma evden falan. Biraz yatışsın olaylar. Bir yere gideceksen ben götürürüm seni. Habersiz çıkma.
Bu güzelliği ziyan etmeyin öyle kız kıza.
Yolunu beklerim sana kaç desem de bu sevdadan
Kokun bile aynı.
Yapma.
Havin, olanlar ikinizin de suçu değil. Ama Baran dört yıl önce sana bir telefon çevrimi uzaklıktaydı. Aramadın. Yaşadığını sakladın. Onu aylarca tek parça haline getirmeye çalıştık. Bak, bu onun enkazı, aslı değil.
Hı hı.
Bakma evlendi falan ama ben biliyorum. Bu sefer de aynı şeyi yapma. Git geri al onu.
Merhaba.
Ben uçuyorum abi. Sibel birkaç gün sizde kalacak. Kafeyi de açmasınlar bu aralar. Sen ayarla. Leon'la konuş işte. Acelem var, ben konuşamadım. Benden de haber alana kadar sokağa çıkmasın Sibel.
Saçmalık bu ya.
Uzatma Sibel, tedbirli olmak zorundayız.
Ya dur iki dakika.
Abi uzatma artık. Arayacağım ben sizi.
Sen gir içeri, geliyorum ben.
Cemal'in gitmesi gerekiyormuş. Başı dertte galiba.
Tabii. Öyle gerekiyorsa. Geç otur. Sana çay getireyim. Kötü görünüyorsun.
Ne yapacaksın peki? Saklanmakla bitmez ki bu iş.
Beni indirmek isteyenlerin patronlarıyla çok büyük bir adam bağlantıya geçmek üzere. Faslı. Beni koruması için pazarlıkta anlaşmaya çalışıyoruz. Tamamlıyorlarsa Marrakeş'e gidiyorum.
Ya saçmalama Cemal. Yeni dertler mi açacaksın başına? Hem Fas mafyasının oyuncağı olursun bu sefer.
Yok ya. Birlikte iş yapacağız bir süre. Sonra tamam. Ama anlaşma yapılıncaya kadar bir deliğe girip beklemem gerekiyor. Bu arada tedbirli olalım da ne olur ne olmaz. Kız yanımdayken görmüşlerdir falan. Bu sefer beni bulamayınca ona musallat olmasınlar. Burada otursun işte. Yalnız Ural abiyi kıllandırmadan evi nasıl güvenliğe alacaksan al.
Tamam, o önemli değil, hallederim de... Bana bir mafyadan kurtulmak için daha büyüğünün çatısına sığınmak pek akıl kârı gelmiyor.
Başka çarem yok. Oğlum onu tanıyacağımı bilseydim hayatımı başka türlü teşkilatlandırırdım. Sen demedin mi bana bu sefer işi sıkı tut, birine bağlan, bu hayat böyle geçmez diye? Ama görürsün. Şu sorun çözülür çözülmez her şey değişecek. Normal hayatıma döneceğim. Efendi efendi taşımı alacağım, taşımı satacağım. Sibel'le evleneceğim. Biraz zaman alacak ama hallolacak.
Sibel'i alıp İngiltere'ye dönersin o zaman.
Evet, sen de bizden kurtulacaksın. Hadi abi, sizi her gün ararım.
İnsanın yeni nişanlandığı birisi yüzünden başının derde girmesi kötü bir şey olmalı.
Eminim iyi bir açıklaması vardır. Öyle panik halindeydi ki beni duymuyordu bile. Baran'a anlatmıştır mutlaka.
Merak edecek bir şey yok. Sadece tedbirli olmak istiyor. İşle ilgili bir karışıklık. Birkaç güne kadar her şey yoluna girecek. Sana yukarıdaki konuk odasını hazırlayalım. Orada çocuklardan rahatsız olmazsın.
Yo olmam. Esas ben size rahatsızlık vermek.
Bunu gerçekten duymak istemiyorum. Sibel.
Bana yardım et Baran. Odayı ayarlayalım.
Ben yapsam?
Sen keyfine bak. Gel Baran.
Sabah erkenden bu kızı başka yere gönderiyorsun Baran. Burada üç çocuğumuz var. Nasıl bu kadar sorumsuz davranabiliyorsun ya?
Abartma Duygu. Burası güvenli bir yer. Kapıdan duvarlardan yabancı giremez. Helikopterle indirme yapılacak boyutta bir bela da yok başlarında. Basit bir alacak verecek davası. Hallolacak.
Onu bu evde istemiyorum. Ayrıca iki gün sonra seçime girmeye hazırlanan birisi için uygunsuz bir durum bu. Elmas kaçakçısı arkadaşının nişanlısını da evinde saklamamalı bir milletvekili adayı. Garip kaçar yani.
Neden? Siyasi geleneklerimize ters değildir garip ilişkiler. İşin şanındandır. Ayrıca Cemal elmas kaçakçısı değil. Elmas alır, elmas satar. Yanlışlıkla sahtesini sattığı için başı bir süredir dertte sadece. Çözülecek, çözülünceye kadar da bizde bıraktığı emaneti bizde duracak.